Evet, bin yataklı hastane sonrası acil durum hastanesindeyiz ve yine şantiye şefiyle birlikteyiz. Ee, bayağı bitmiş ya.
Evet, bayağı toparladık. Ee, tabii hedefimiz sene sonu bitirmekti. Ee, ama tabii bazı şartlardan dolayı o hedefimizi e, gerçekleştiremedik ama hemen yani şöyle söyleyeyim size, bir ay içinde inşallah e, hastanemizi teslim edeceğiz Sakarya'mıza.
Bir de şöyle bakıyorum yani çok e, Ali İhsan Yavuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada e, buradaki işte çalışan işçi sayısını, e, kardeşlerimizin sayısını arttırdı e, firma demiş. Hakikaten de her tarafta çalışan birilerini görüyoruz, öyle mi?
Evet, aynen öyle. Şu an beş yüz kişi çalışıyor şantiyede ama e, hedefimiz bunu altı yüz yedi yüz, yani daha da arttırmak. E, yani bu ay sonuna kadar e, hedeflediğimiz sayıya ulaşacağız, yani daha da artıracağız. E, hedefimiz bir an önce toparlayıp inşallah hastanemizi hizmete açmak.
Teknik olarak e, sizin alanınız aslında burada şöyle de bir durum da oldu. Çok e, bilinmiyor belki bu ama e, normalde burası yapılırken forze kalıp sistemi galiba hesapta yoktu ilk başta. E, biraz da uzamasının sebebi bu oldu. Sağlamcı gittiniz alanı. Bunu da anlatır mısınız?
E, tabii şöyle, şimdi e, ihale aşamasında, yani proje hazırlanırken e, zeminin durumu tam anlamıyla düşünülmemiş. E, Sakarya'mız da zaten o konuda maalesef e, biraz zemini zayıf bir şehrimiz.
Hı hı.
E, biz de tabii yapacağımız, yani bu hizmet senelerce
Abi baksana, özür dilerim, baksana Tar, Turgut, baksana abi ee, şey şey maşallah.
hizmet vereceği için.
<laughs> Arı gibi. Ya bu, bu şey de çok hoşuma gidiyor. Sözünüzü kestim, devam edeceğiz burada da. Yani hani böyle bu devletin gücü, devletin yaptıkları böyle ortaya bir eser çıkınca ya müthiş, acayip keyifli oluyorum yani burada çalışan insanı görünce.
<laughs> Tabii tabii. Hı hı.
E, depremden devam edelim, evet, araya girdim.
Şimdi ondan dolayı tabii biz e, tekrar e, projeye başlamadan önce e, gerekli çalışmaları yaptık. O çalışmalar sonucunda da e, binanın zemin, yani bu zemini iyileştirmemiz gerektiği ortaya çıktı. Onunla beraber biz e, ciddi anlamda bir zemin iyileştirme çalışması yaptık. Tabii o bu sürecin e, uzamasında en önemli etkenlerden birisi de bu zaten. Yani o şeyde aşamada e, bayağı bir e, emek harcadık şeye, zemin iyileştirmesine.
E, tabii güvenlik son derece önemli.
Hı hı. E tabii. Hı hı.
Arkana dikkat et. Ee,
Yani biz de zaten e, istiyoruz ki yani bu hizmet kalıcı olsun.
hı hı.
Yani senelerce hizmet verecek sonuçta bu bina. E, o anlamda elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
E, teknik olarak da ana, nasıl bir e, yer burası Acil Durum Hastanesi? Kaç e, bina olacak yani, nasıl? Bundan da bahsedersin.
Şöyle, yani bizim e, Şey, on yedi bin beş yüz metrekare e, kapalı alanımız var ama e, katlı değil, yani tek kat üzerine yayılmış bir binamız var. Sağ tarafta işte hasta odalarımız var. Yani şöyle söyleyeyim, binayı üçe bölersek ortasında idari binanın olduğu, teknik şeyin olduğu, hacimlerin olduğu. E, alt katta da yani şeyin orta kısmın alt katında işte ameliyathanelerin yer aldığı, sol tarafta da gene yoğun bakımların e, yer aldığı, yoğun bakım odalarımızın yer aldığı bir hastane. E, onun dışında
Bu gördüğümüz e, ihtiyacın olacak Tarık. Her tarafa vura vura gidiyorsun ya kameraman arkadaşım.
yani ciddi, yani biz şimdi hani yüz altı yataklı diye belki hani küçük görüyor olabiliriz ama burası ciddi, yani böyle e, modern, e, tam teşekküllü bir hastane. Öyle söyleyeyim size.
Ama en çok benim hoşuma giden, gerçi pek çok zamanla böyle bu konuda böyle e, konuşmamak gerekiyor. Çünkü hesapta olmayan işler de olabiliyor. Dediğiniz gibi siz çok demediniz ama ben söyleyeyim, kurda e, yaşanan o kısa süreli bir artışta e, hani parayla bile malzemenin alınmadığı sağlık ki bunlar sağlık malzemesi, işte inşaat malzemesi.
Evet.
E, bunlar geride kaldı Allah'ın izniyle. O zaman bir, bir buçuk ay içeri gibi
Öyle yani bizim hedefimiz otuz Ocak inşallah. Yani Ocak sonunda e, hastaneyi inşallah teslim etmeyi düşünüyoruz.
zaten bayağı da bitmiş, çok da bir şey kalmamış.
Yani toparladık evet. Yani dediğim gibi şimdi biz mesela e, önümüzdeki üç dört günlük süreçte zaten artık e, mobilya kısmını, mobilya aksamını e, montajına başlayacağız. E, ondan sonra yani mesela siz işte bir hafta on gün sonra geldiğinizde çok daha farklı bir şey göreceksiniz yani. E, ortam göreceksiniz. Artık yani belki de yani şöyle söyleyeyim, mekanik anlamda bir miktar sıkıntımız var. Yani sıkıntımız derken şöyle termin süreleri var. Yani çünkü e, ciddi şeyler kuruyoruz, cihazlar alıyoruz. E bunlar da hep zaten şeye biliyorsunuz bağlı.
Kura bağlı.
Yani kura bağlı.
Parayla alamıyorsun bazen.
Aynen bu bazı şeylerin, ürünlerin e, termin sürelerinden dolayı e, yani mekaniksel anlamda belki e, biraz sıkıntı olabilir ama inşaat olarak biz yani inşallah e, bu ay sonunda hazır olmuş olacağız.
Kur yüzünden.
Öyle söyleyeyim.
Evet sevgili Sakarya'dan Tarafı izleyenleri, şu anda e, önce bin yataklı hastaneye gittik, gezdik. Orası yapım aşamasında. Burada da e, Acil Durum Hastanesi. E, aslında buranın şöyle de bir güzelliği var. E, çünkü Sakarya'da e, siz de biliyorsunuz yoğun bakım yatak sayısında sıkıntı var.
Evet.
E, buradaki yataklar da, yani normal servisteki yataklar da e, teknik bir konu gerçi ama e, artık sağlığı da biliyorsunuz siz. E, direkt yoğun bakım yatağı da olacak galiba.
Aynen öyle. Yani buradaki bizim şey e, projemizde istenildiği anda e, yoğun bakıma çevrilebiliyor. Yani bizim e, kırk altı tane hasta yatak odamız var, kırk sekiz tane de şey var. E, yoğun bakım hasta odamız var. Ama bu hasta odaları da istenildiği vakit direkt yoğun bakıma çevrilebiliyor.
Anladım.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili Sakarya'dan Taraf izleyenleri, e, çok konuştuk bu acil durum hastanesini, çok konuştuk bin yataklı hastaneyi. E, bardağın bu boş dolu tarafı hep konuşulur ama e, biraz da hakikaten bazen dolu tarafından bakmak gerekiyor. Yani ben bir Sakaryalı olarak elbette ki sağlıksal anlamda yılların verdiği eksiklikler olabilir. Benim bunlara bir lafım yok ama ortada bir eser var. E, yüz yataklı e, bir acil durum hastanesi bitmek üzere. E, bin yataklı e, şehir hastanesi ki aynı firma, e, o da bitmek üzere. Bunlar güzel şeyler. Elbette yenilerine de ihtiyaç var ama yapılan şeylerde de e, biraz bazen teşekkür etmek e, gerekiyor diye düşünüyorum. Ben en azından bir e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak e, bu iki devletimin yaptığı bu iki eserden e, mutluluk duyan e, biriyim. E, sizler için geldik, e, gezdik. E, bu da aslında bir nevi hiç hesapta olmayan, çok böyle düşünülmeyen, e, burada Ali İhsan Yavuz'un da hakkını teslim edelim, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, onun e, katkılarıyla e, ortaya bir eser çıktı. yüzde yetmiş seksende tamamlandı. E, görüntüledik. Orayla da ilgili neler söyleyeceksiniz?
Toplamda on yedi bin metrekare kapalı alan olan e, acil durum hastanemiz e, daha çok e, yirmi, e, yirmi dört yirmi dört kırk sekiz yatak yoğun bakım. E, normalde de toplamda yüz altı yatak se-, e, servisle birlikte yüz altı yatak olacak şekilde planlandı. İçinde altı tane ameliyathanesi olan, koroner anjiyografisi olan, e, acil servisi olan, acil servisinde üç poliklinik ve on iki tane müşahede yatağı olan e, a-, e, milletimize hizmet etmek için yapılmakta. yüzde seksen beş, yüzde doksanlarda hava şartları uygun devam ederse en kısa sürede tamamlanması planlanıyor. E, en kısa zamanda da bizim yoğun bakım açığımız olduğu için, yatak açığımız olduğu için, e, çok ihtiyacımız var.
Aslında buranın aynı firma.
Aynı ihale, aynı ihale, aynı firma tarafından aynı ihale içerisinde tamamlanıyor. İlk biz önce firmaya dediğimiz gibi ilk başta orayı bitirelim, sonra buraya önem verelim diye. Fakat firma her iki tarafa da aynı düzeyde devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda
Hocam bir de oranın bir avantajı, bildiğim kadarıyla o yataklar aynı zamanda e, yoğun bakım yatağına da dönüyor galiba.
servis yatağı olanların hepsi tamamen yoğun bakım yatağı olacak şekilde planlandı. O şekilde imalatı devam etmekte.